Lastiğinizin üzerindeki yazıların anlamını hiç merak ettiniz mi? Burada yer alan 235 lastiğinizin taban genişliği, 45 yanak oranı R20 ise jant çapınızı ifade eder. 100 V ise hız yük endeksidir. 100 değeri lastiğinizin 800 kg taşıyabileceğini ifade eder ve ise 240 km hıza kadar çıkabileceğinizi ifade eder. Extra Load yazısı ürün başlığında XT olarak belirtilir. Bu lastiğin yüksek taşıma kapasitesine sahip olduğunu ifade eder. Treadwear 220 değeri lastiğin aşınma dayanımını, Traction A yazısı tutunma gücünü, temperature ise ısıl dayanıklılık kapasitesini ifade eder. Lastiğin üretim bilgisi ise lastik üzerinde hafta ve yıl olarak ifade edilir. Mesela bu lastik 2019 yılının 7 haftasında üretilmiştir. Tread Plies katman sayısını ifade eder. Sidewall Plies ise yanak katman sayısı ve çelik tel örgüsünü ifade eder. Son olarak maksimum load ise lastik başı taşınacak maksimum yükü ifade eder ve daha önce 100 ile gösterilen değerin kilogram cinsinden yazılışıdır. Ayrıca lastik için tavsiye edilen lastik basıncı da burada açıkça yazılır.